Allah razı olsun.
Nefesine, yüreğine sağlık.
Allah razı olsun sizden.
Allah cümlemizden razı olsun.
Vallahi Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Şehitlerimize rahmet olsun.
Amin. Amin.
Şehadetlerini Rabbim kabul eylesin.
Amin.
Ailelerine sabır versin.
Amin.
Hepimiz onların evladıyız.
Evet.
Bayramda tabii her anne baba evladını görmek ister, sarılmak ister.
Evet.
Ama bizi de evlatları kabul etsinler. Onlara minnettarız, şükran borçluyuz. Vatan için nöbet tutan şu anda tüm güvenlik güçlerimizin de Allah yar ve yardımcısı olsun.
Amin. Amin.
Denizde, havada, karada her yerde muzaffer kılsın.
İnşallah.
İnşallah. İlhami Hocam, sizin vaktinizden almıyoruz değil mi?
Estağfurullah, estağfurullah. Keyif alıyorum.
Güzel konulara değindiniz. Aslında bahsettiğiniz konularda alt başlıklarda size soracak olduğum soruların da çoğunun da cevabını vermiş oldunuz. Mesela insanın hüzne de ihtiyacı vardır dediniz.
Biraz onu konuşalım.
Direkt bunun arkasından buna girelim, bu konuya girelim.
Ya çok çok güzel olur. Yani gerçekten <laughs> ben ayrıca türküleri çok seviyorum. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Arkadaşların da aynı şekilde. Keyif aldım. Tabii yani ruh sağlığıyla da o kadar ilişkili ki bu türkü meselesi veya müzik. Çünkü zannediliyor ki insan sadece neşe, keyif, hazla yürümeli hayat. Hayır. İnsan ruhunun aslında hüzne de kedere de ihtiyacı var, biliyor musunuz? Kedere bizim ihtiyacımız var. Çünkü harf ile reca arasına gidip geleceğiz. Hayat korku ile ümit arasında bir dengededir. Ne o çok yukarıda olacak, ne o çok aşağıda olacak. Şimdi biraz önce söylediniz. Böyle içim cız etti. Keyif aldım şehitler, değil mi? Bizim de geçen sene köyümüzden bir şehit verdik. Erzurum Horasan Iğırbığır Köyü, Nihat Kara. Onun babasına ben aynen sizin buyurduğunuz gibi Bekir Bey, babasına sarıldım o tören sırasında. Böyle bir vakur, tabii ki baba olarak üzüntü var, sıkıntı var ama bir de vakur duruş var o baba Kara'nın. Böyle anlatılamaz bu, hani yaşanır derler ya. Şimdi işte hayat bize hüzünler de getiriyor. Bu hüzünlerle de başa çıkmak ayrı bir psikoloji, ayrı bir ruh desteği, ruh sağlığı desteği gerektirir. Türküler bir toplumun veya müzik bir toplumun ortak değerleridir. Eğer yanlış hatırlamıyorsam Konfüçyüs müzikle ilgili çok ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki bir toplumu bozmak istiyorsanız onların seslerinin arasına farklı sesler sokun. Bozulur. Yani toplumun kendine ait, tabii üstadım buradayken belki bana düşmez ama arkadaşlar siz bu konuların ustasısınız ama ben
Estağfurullah. Estağfurullah.
Estağfurullah.
psikoloji tarafıyla müsaadenizle değiniyorum. Bir toplumun ortak değerlerini azaltırsanız, yavaşlatırsanız, başka şeylerle doldurursanız o toplumu bir arada tutan bağlar erir, yavaşlar. Şimdi karşımızda duran duvarın çok güzel duruyor değil mi? O duvar tuğlalardan oluşmuş. Arada harç var, sıva var. O duvarı bütün tutuyor. Biz baktığımızda bütünlük görüyoruz. O harcı alın, Sıvasını da alın. Tuğlalar teker teker olur, tane tane olur ve o duvar bütünlüğünü yitirir. Aynen bir toplumda böyledir. Hüzün bir toplumun, neşe bir toplumun toplumsal değerlerinin en ileriye çıktığı yerler, zamanlar, mekanlardır. Öyle ki işte bizde türküler onun için masa başında oturulup yazılmaz türküler. Türkü yakılır.
Evet.
Yakılır. Aynen öyle.
Türkünün bir hikayesi olur.
Tabii ki.
Türkünün bir heyecanı olur, bir arka planı olur. Bunun için işte bizim ruhumuzun hüzne de zaman zaman ihtiyacı var. Çünkü ruhumuz geldiği, kopup geldiği bir yer var. Bir rahmetten geliyoruz. Oraya yeniden gitmek, orayla yeniden hemdem olmak ihtiyacı var. Bu bakımdan türkülerimiz ortak değerlerimizdir. Belki şu cümleyle bu kısmı tamamlamış oluruz. İbn Haldun toplumun çözülmesiyle ilgili çok önemli bir ilke ortaya koyuyor. Ünlü sosyolog biliyorsunuz. Diyor ki toplum ne zaman bozulur? Onun devlet, adalet, bayrak, din neyse bu ortak değerleri, bunlar tüm topluma koruyucu olmaktan çıktığında, kişiler kendilerini güven içinde hissetmediklerinde işte o toplum çözülür ve ne başlar? Asabiye başlar. Toplumsal asabiye dediği, sosyal asabiye dediği şey bu. Bugün bakın Batı toplumlarına. Evet gelişmişler, belki uzaya gidiyorlar ama bir toplumsal asabiye var. İşte orada sarı yelekliler, öbür tarafta siyahilere yönelik bilmem neler. Tüm dünyada maalesef böyle sıkıntılar var. Çok güzel, çok sevineceğimiz bir durum ki şu güzel coğrafyada biraz önce söylediğimiz o toplumsal değerlerin halen daha iri ve diri olmasından dolayı bizde bu manada durum çok iyi elhamdülillah.
Allah daim etsin inşallah birliğimizi, beraberliğimizi, o
Amin.
Amin.
diriliğimizi.
Amin, amin inşallah.
Şimdi bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız kısa maalesef.
Daha yeni başlamış.
<laughs> Yeni başlamıştık.
<laughs>
Şimdi veda edeceğiz. Sizlere çok teşekkür ederim ama Uğur Karakuş'un mersiyesiyle bitirmek istiyorum.
Eyvallah.
Son sözleriniz bayram olsun. <laughs> İnşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. Başta da belirttiğimiz gibi senin nezdinde herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Allah razı olsun Uğur abi.
Sağlıklı, sıhhatli günler yaşayalım hep beraber inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Temennimiz, duamız bu sıkıntılı günleri atlatabilmek.
Eyvallah.
Burada olmak, seninle olmak çok büyük bir mutluluktu.
Benim için de büyük bir onur.
Şeref duydum.
İyi ki sizi tanıdık.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi ki güzel sesini canlı canlı dinledik.
Değerli hocamızla birlikte sohbete dahil olmak.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Eyvallah. İlhami Hocam çok teşekkür ederiz.
Efendim ben de çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Gerçekten ikinci kez, estağfurullah, ikinci kez lütfettiniz, ağırladınız.
Kusurumuz olduysa affola. Eyvallah. Her zaman hocam.
Bundan çok mutluyum. Ben izleyenlerimize belki son cümle şunu söyleyeyim.
Her zaman.
Ama ne olur, aile içinde, toplum içinde bireyi değil, bütünü, bizi öne çıkaralım. Sadece bilgiyle yetinmeyelim. Onun yanına bir de irfanımızı koyalım. Gerisi gelir.
Eyvallah. Sevgili izleyenler, Allah sizlerden razı olsun. Bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Kapanışı çok değerli sesle Uğur Karakuş'la bitirelim inşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın efendim.